Haftanın ikinci gününde gelinlerim zeytinyağlı biber dolması yaptılar. Bakalım nasıl olmuş? Biberi böyle dışarıdan pişmiş gibi duruyor. Bir kere biberi pişmemiş. İçi hiç pişmemiş. Olmadı. Biber de çiğ, içi de çiğ. Biberi de çiğ, içi de çiğ. Çiğ. Bunun onlara nazaran içi çok güzel pişmiş. Dışı bir tık diri kalmış ama onlardan çok iyi. Bak zaten daha belli, bak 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 bak. Bembeyaz gördün mü pirincin pişmediği belli. Bir tek bu tabak pişmiş. Hepsi çiğ. Şu kaynanaların yaptığını ben yapıyorum. Bir, bir, bir. Ya bu da beşlik değil ama nazaran, hani bunlara nazaran. Ya buna da versem, eğer bunlar pişseydi, iyi olsaydı belki en fazla dört verirdim. Beş vereceğim çünkü beş vermek zorundayım. Bu tabak beş, bir, bir, bir. İnanıyorum ki kayınvalideler de şaşıracaklar bu dolmaların tadına bakarken. Bakalım ilk bir puan haftanın ikinci gününde hangi gelinimin olmuş? Bir puan Gönül. İkinci bir puan bakalım kime gidiyor? İkinci bir puan Esra. Acaba beş puanı Seda'ya mı verdim yoksa Yağnur'a mı? Beş puan Yağnur. Maalesef işte Seda da bir puan aldı. Üzgünüm. Kayınvalidelerin ne diyeceğini gerçekten çok merak ediyorum. Ekran başındaki değerli izleyicilerim sizler gibi. Birazdan gelinlerim burada olacaklar ve kayınvalideler tadım için geliyor. Gelinlerim buradalar ve ilk tadım, yorum ve puanlama için kayınvalide Yüksel geliyor.
Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk canım. Baş.
Başlayabilirsin birinci tabakla.
Tamam. Biraz e, dolma biberleri sert kalmış. Sert kalmış. İçi de sanki böyle ilkten bana bir lapa gibi göründü ama değil. İçi de pirinçleri fazla pişmemiş.
Peki. İkinci tabak.
Güzel, hoş. Hoş. İçi pişmiş ama bunun da dolma biberi sert. Tadı güzel. Ya ben ikisinin arasında ikisinin arasındaki fark bu daha iyi lezzet olarak.
İkisinin, ikisinin arasında fark var mı? Peki. Üçteyiz.
İkisine göre bu daha güzel Seda Hanım.
Peki.
Güzel pişmiş.
Üçüncü tabak ikisine göre daha iyi dedim.
Daha iyi dedim, evet.
Dörtteyiz.
Baharatına, tuzuna bir şey diyemem. Zaten hepsininki ölçülü.
Biberi ve içi.
Ölçülü. Biberi içi için sadece söylüyorum. Bunun da biberi bilmiyorum, bana sert geldi. Ama içi pişmiş. İçi pişmiş.
Peki.
Hı hı.
Puanlamaya geçelim.
Beş.
Üçüncü tabak beş.
Dört.
Dört. Birinci tabak.
Evet. Üç. Bir.
Dördüncü tabak üç. Bir. Peki gel. Bakalım üç puan kime gidiyor? Üç puan kaldıralım. Gönül.
Hasbinallah velme vekil ya.
En baştayız. Dört puan bakalım. Haftanın ikinci günü güzel. Sevdiğimiz dört puan. Bakalım kimin oldu?
Dört puan kaldıralım. Seda.
Harikasın Yüksel teyze.
Bakalım beş puan. Yeni yarışmacımız Yağnur'a mı yoksa Esra'ya mı gitti? Beş puan kaldıralım. Yağnur.
Yine o şans beni buldu değil mi?
Bir puan Esra.
Güzel olmuştu ama.
Çok teşekkür ederim.
Yüksel teyze, üçünün de içi aynı,
El, afiyet olsun.
Bir de
biber, biberlerinde
En,
hareketlere bak bir de.
fark vardı. Yine o bir puandaki o şans beni buldu değil mi?
en güzel bu. Seni buldum.
Bu sefer neyi beğenmedin? Verdiğim tüyo yine mi olmamış?
Ya kızım o denk geldi.
He, hep bana denk geliyor.
O denk geldi. Denk geldi,
En güzeli üç
Hani
bilemiyorum.
numaralı tabak.
denk geldi olmadı.
Pişmiş.
Afiyet olsun.
Verdiğin tüyoya uydu olmadı.
Eline sağlık.
Denk geldi olmadı. Oh, oh ne güzel.
Ama kızım yani yapmış.
Sen de böyle emeğimi aldın, şuradaki çöpe attın.
Kız yapmış.
Denk geldi deme o zaman. Seninki olmamıştı de.
Yapmış.
Benimki olmamış mı?
Gıtır. Ya hepinizinki şey yapmış. En güzel Yağnur'unkisiydi.
Afiyet olsun anne.
Dışı da içi de
İlk o attı
Afiyet
çok güzel
zaten
olsun.
pişmiş.
fırına.
Afiyet olsun anne.
Afiyet olsun.
Çok güzel.
Yüksel teyzeciğim teşekkür ederim. Dört verdin. Nasıldı? Alıştım ya senden düşük puanlar almaya. Dört alınca mutlu oldum. Çok güzel bir puan dört çünkü.
Mutlu.
Pişmemiş dedi, dört verdi. Birazcık pişmemiş dedi, üç verdi. E bu güzel olmuş dedi, beş verdi. Öbürüne de biraz daha pişmemiş dedi, bir verdi. Ne diyeyim ki?
Ama yani mecbur mecburdum beş bir vermeye.
He, üçü.
Ama en güzel.
Hep o şans da beni buluyor işte.
Kızım yapılacak bir şey yok.
Ben de buna şaşırıyorum.
Hepsi yani orada gör, dıştan görünen olmuş. Hepsi olmuş.
Yüksel teyzeciğim ne oldu biliyor musunuz?
Ama içleri
Yani diğerlerinin pişmemesinin sebebi ben onlardan bir altı yedi dakika önce attım. E, yetiştiremediler. Tamam, ben de tam anlamıyla bir on beş dakika pişim süresi vardır. Ama zaten oyalayıcı bir yemekti. Doldurma işlemi vardı. Ben onlardan altı yedi dakika pratik davranıp altı yedi dakika önce attığım için benim biberim de içi de pişti. Çünkü eşit zamanda pişirdik.
pişmişti.
Bundan dolayı onlarınki daha az pişmiş oldu.
Evet. Pişmişti. Seninki içi de pişmişti, dışı da pişmişti.
Afiyet olsun.
Benimki içi pişmemiş miydi?
Itırdı.
Diğerleri çok bariz mi çiğdi?
Hepsi hep hepsi birbirinin içleri.
İçi de mi pişmemişti?
Aynen.
İçi de pişmemiş.
Ama
Aynen.
Bir tek
pişmiş içleri
Bir tek
Yağnur'unkinin içi pişmiş.
dedin.
Yağnur'unki içi pişmiş.
Dışını geçtik, içi de onun pişmiş.
Ama içlerine pişmiş dedin Yüksel
Pişmiş.
Vay be.
teyze.
Ya ama söyledim.
Biberlerin dış kısmında çok özür dilerim.
Ama ne bak seninkine ne dedim orada?
Bir saniye. Dedin ki biberin de içi pişmiş, güzel, biberinde sertlik var bir tık gibi bir cümle kullandın.
Diğer üçün aynı şeyi söyledi zaten.
Ya.
Oraya gidince neden bu kadar
İçlerine pişmiş.